Jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Of ya, canım çok sıkılıyor. Babam da kardeşimle gitti gezmeye, beni de götürmedi. Of, canım çok sıkılıyor ya. Annemin yanına gideyim en iyisi. Şunları da bırakayım buraya. Bunlar bile en sevdiğim oyuncaklarım, işe yaramıyor. Kapanmasın, dursun. Annem. Ne oldu kızım? Anne, benim canım çok sıkılıyor. Yani yapacak bir şey yok anneciğim. Sen oyuncaklarınla oyna. Oyuncaklar bile işe yaramıyor. Dışarı çıkalım mı? Tabii ki de olmaz anneciğim. Hava yani bu aralar biraz soğuk. Üşütebilirsin. Hem onlar arabayla gitti, yani biz arabayla gidemeyiz. Of anne ya. Yapacak bir şey yok kızım. Aa, bir dakika. Ne oldu? Bugün aslında bizim postamız gelmişti. Aa evet, oraya gidelim. Evet, bence de oraya gidelim. Tamam, o zaman ben şunu bırakayım. Gel bakalım. Oley. Gel bakalım anneciğim sen şuraya. Ben üstümü değiştireceğim. Sen de geç bakalım odana. Üstünü değiştiririm ben seni. Ya dur sen ilk başta. Ben senin üstünü değiştireyim. Şurada nerede senin kızın üstü? Burada. Heh. Seni bir giydireyim ben hemen şurada. Şöyle giydirelim. Ben de giyindim. Kızımı da giydirdim. Gel bakalım gidelim şimdi anneciğim. Tamam. Ben bir telefonumu da alayım yukarıdan. Anne ya, ayma. Kızım çantaya bir şeyler daha koyacağız ama. Hani hediyeyi yani nasıl alacağız? Anne zaten karşıda postane. Vallahi benden akıllısın ama parayı almam gerek. Tamam. Hı, tamam. Biz çıkıyoruz. Peki efendim. Hı, gel bakalım kızım. Geldik kızım. Merhabalar. Merhabalar efendim, buyurun. Posta almak için gelmiştik biz. Peki efendim, hemen yan tarafta. Tamam, sen basmak ister misin kızım? Evet. Tamam, ben açıyorum. Şöyle. Bas bakalım. Hop.
Ay çok güzel annem. Tamam kızım, tut şu paraları. Aldık. Oley. Tamam gel bakalım. Şöyle vereyim. İyi günler efendim. Size de. Evde açacağız bunu. Burada değil, tamam mı? Tamam. Gel bakalım gidelim. Evet, sonunda geldik kızım. Şimdi burada açalım bu sefer. Evet anne, ben de sana onu diyecektim ya. Hep içeride havası havası açıyoruz. Ya kızım aslında biraz garip bir karar ama olabilir. Otur bakalım. Hatta sen aç. Tamam, süper. Anne! Bak var ya, ben de sana tam okul çantası arıyordum. Yani böyle bir çanta arıyordum aslında. Anne çok güzel bir çanta bu. Ben bunu çok sevdim. Tabii kızım. Hem biraz daha çanta falan almıştım. Ben sana sürpriz olarak bir şey daha almıştım. Al bakalım onu, gel bakalım benimle. Sürpriz mi? Evet kızım, gel bakalım. Ya oley ya, çok mutluyum. Gel bakalım kızım. Ben sana 2-3 çanta falan da almıştım. Sen burada kal hatta, ben onları getirip geliyorum. Tamam. Bu çantayı da yerine bırakıyorum. Hem bunu bu aralar ortak kullanacağız. Sonra ben sana daha da güzellerini alacağım. Ortak mı kullanacağız? Kızım hastane falan gideceğiz ya hani senin dişin için falan. Ha evet doğru anne. Hem ayrıca saç değiştirmeye falan da gideceğiz ya hani. Ha tamam anne tamam. Aynen <laughs> ben de bir gideyim. Kızım şuna şöyle koyayım. Kızım bunlar nereden çıktı kızım? Sen sürekli bunlarla mı oynuyorsun? Anne bırak sen onları, bırak bırak. <laughs> Peki. Götüreyim de biraz diğer sürprizleri de görsün. Sonunda çıkardım. Şurayı da kapatayım. Heh, tamam. Ekstradan bir şeyler daha almıştım. Haberi yok. Geldim. Anne bakayım. Anne bu ne? Bu ne? Anne bunlar oyuncak ama. Anne hepsini geçtim. Bu ne? <laughs> Ay kızım onu yanlışlıkla koymuşum. Hoş anne, atarız bunu çöpe, boş ver. Anne bu tavşan ne kadar güzel. Şu tavşan, bunu çıkar anne. Kızım onlardan önce sana bir şey daha göstermem gerekiyor. Çek şunları. Hatta ben bir şunu atayım <laughs> geleyim. Allah Allah, ben bunu neden koydum ya? Ne alaka?
Hı, tamam. Evet. Heh, geldim kızım. Çantayı da bırakayım, yarım saattir elimde gezdiriyorum. Kızım hani sen görmüştün ya Japonya'da. Anne bunları yere atıyorsun da bunlar böyle birden büyüyor. Çok tatlış bir şey oluyor demiştin. Dediysem ne olmuş? Kızım al bakalım bir bunu yere at. Ama şöyle bak. Çok hafif bak. Şöyle at. Tamam. Atamıyorum anne. Anne bu ne? <laughs> Anne bu çok korkunç. Kızım ne korkunç ya. Çok tatlı duruyor bak. Hatta animasyonlu bir de. Baksana. Evet çok güzel, çok tatlı bu. Ay ağzı da açılıyor anne, bunu odamıza koyalım. Zaten öyle yapmak için aldım da kızım sen burayı niye? Heh, tamam. Şimdi bu da Neon'a ve sana çantalar. Aynı şekilde çanta olmakla da kalmıyor. Şu tavşan da. Bu da. İkisinden birini paylaşın işte. Biri sizin, biri de biri senin, birisi de Neon'un olur. Tamam. Şimdi kızım sen bunları bir tut, ben de şunları tutayım. Gidelim be. Şunu da kızım kafama mı koyayım ben bunu? Anne kutuya koy. Heh, tamam. Gel bakalım. Gidelim şimdi. Tamam. Kızım senin odana inmemiz gerek. Tamam annem. Anne dur. Ne oldu kızım? Anne şu oyuncağın çok güzel. Bunu bana ver. Bak bu böyle yapıyor. Kızım dur, hayır. Anne ne oldu? Bak ne güzel şapka işte. Bak çok güzel bir şapka. Kızım ya o bozulabilir. O çok önemli bir şey. Benim üniversite arkadaşımdan kalma. Ya, oh tamam. Ama ben bunu bir zaten hepsini oynamıştım. Gel kızım gel. Gidelim. Heh, geldik kızım sonunda. Şimdi bunları bir sizin odaya koyayım ben. Şimdi kızım bunu nereye koymamı istersin? Anne bunu... Anne bu uyuyor. Heh, tamam ay korktum anne ya. Kızım bir sakin ol, şunları bir bırakayım ya. Benim şişti resmen. Heh, tamam. Şimdi bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Güzel olur mu burada?
Koy bakayım anne. Evet, çok güzel oldu. Tamam, bunu da şuraya koyarız. Aa, evet, çok güzel oldu anne. Bu çok güzel. Tamam, çantalarını da bu kıyafet yerine halledelim biz. Şöyle şöyle bir kıyafet yerine yapalım. Tamam. Şuradan da kıyafetlerini alalım kızım. Çünkü çok kıyafetlerim var. Ve siz bu kıyafetleri resmen aynı yere tepiştiriyorsunuz. Hani onu ben yapmıyorum yanlış. Kızım. Heh, tamam. Şimdi şunları da bunu da şuraya koyalım istersen. Çünkü bununla da oynuyorsunuz siz. Tamam olur. Çantalarınızı da buraya koyuyorum. Çok güzel oldu kızım. Şunu bırakayım ben hemen. Şunu bırakıp geliyorum. Geldim kızım. Anne çok güzel oldu odam. Evet, çok güzel oldu. Tamam, perdeyi açalım anne. Kızım sen önce kapat bence. Çünkü güneş geliyor. Tamam, gel bakalım. Anne şimdi ne yapacağız? Kızım şimdi ne demek yani ne yapacağız kızım? Sen yorulmadın mı? Anne ben yorulmadım. Bahçeye çıkacağım. Hem şimdi kardeşimle on da geleyim. İyi tamam. Kindi bahçeye çıkmak istiyor da onu gözetler misiniz kameralardan? Hani biri falan gelmesin. Tabii efendim. Zaten dışarıda kameralarımız vardır. Tamam. Şimdi kızım sen git, ben sana kaykayını falan getireyim. Tamam ama niye kaykayımı getir? Tamam kızım. Şöyle geç bakalım. Kal burada kızım. Hatta sen gel benimle, ben de sana kaykay alayım. Gidelim buralara. Ben kaykayı şuraya bir yere sıkıştırmıştım sanki. Tamam kızım, zaten çekmecedeymiş. Çıkalım. Tamam. Al bakalım, burada sür kaykayını. Tamam. Hadi bakalım. Hop hip hop hip hop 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 hop. Kapatayım ben de. İyi gözetlerseniz sevinirim. Çünkü birazcık delice sürüyor da. Peki efendim. Bir şey olunca da çıkarsanız sevinirim ayrıca. Tamam efendim. Ay ben de yukarı kata yok ya, yukarı kata çıkmayayım. Yani burada oyun konsollarıyla oynamak varken neden yani? <clears throat> Neyse, sıkılıyordur. Kapatayım şuraları.
Tamam. Ben ne yapsam? Canım çok sıkılıyor. Ben de bir evimi temizlesem. Yok ya, bence gayet temiz, kitabımı bölmüştü zaten. Ben de burada kitabımı okuyayım bari. Biz geldik kızım. Ne yapıyorsun sen burada? Baba kaykay sürüyordum. İyi, şimdi biz geldik. Kardeşini de al bakalım. Siz burada oyun oynayın. Ben içeri gidiyorum. Tamam. Kardeşim ne yapıyorsun? Kaykay sürüyorum. Tamam, ben de süreyim, ben de süreyim. Tamam hadi bakalım, siz oynayın. Allah Allah, kapıyı da kilitlemişler. Ben açarım efendim. Buyurun efendim. Kapıyı da kilitlemeyelim. Kapı böyle kalsın. Tamam, geçebiliriz. Peki efendim. Oo, Edi Hanım, kitap mı okuyorsunuz? Evet, vallahi Kindi bu aralar aşırı ısrar ediyor. Bir dışarıya çıkalım. Bir posta falan aldık. Yeni çanta falan çıktı. İyi iyi, bakabilir miyim? Odaların da orta çekmecede galiba. Tamam. Bakalım ne çıkmış. Oo evet. Tam da Kindi'nin istediği şey. Şu siyahla gri de zaten %100 ihtimalle Leon'un olur. Çünkü artık Kindi onu bize vermez. Ben de televizyon izleyeceğim. Tamam. Yalnız akşam olmak üzere, artık çocukları alsak mı? Bence de alalım. Ben gideyim alayım. Gelin çocuklar, artık akşam olmak üzere. Baba ya. Akşam olmak üzere çocuklar, gelin bakalım. O kaykayı dışarıya çıkarım. Vallahi annemiz sizi ve beni keser yani. Gelin bakalım. Tamamdır. Artık yatma vakti geliyor değil mi? Evet evet ya, baksana akşam oldu yani. Çocuklar hadi bakalım, yatıyoruz artık. Ya baba ama. Ama babası yok ya, bakalım yatıyoruz artık. Şimdi siz yatın bakalım, oyuncaklarınızı da alın. Bu arada ben önceden sütlerini içirmiştim onlara. Hı, tamam, yatın siz. İyi geceler. Uf tamam. Biz de gidelim artık, biz de yatalım. Tamam, sen üstünü değiştir, ben üstümü değiştireyim. Yukarı kata çıkalım.
Tamam. Allah Allah. Temizlikçi nerede? Ya gelmedi ya. Of vallahi bu kadın da 2 gündür işini aksatıyor. Aynen. Sen çık ben geleyim sonra ben çıkayım. Yani işte tamam mı? Tamam sen gel. Ben de elimi falan yıkayayım. Giyindim Gomun, gelebilirsin. Tamam. Aşağıda bekliyorum seni. Tamam. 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 Ben de giyindiğime göre ben de gidiyorum. Gel bakalım, sen burada boş boş durma ya. Sen hep burada yatıyorsun. Burası temizlikçinin yeriydi zaten. Bundan sonra gel bizim orada yat sen de. Tamam. Ay gitmedin mi? Asansörde kaldım diye korktum ya. Basmayı unutmuşum. Tamam hayatım. Tamam. Çocuklar. Ay çocuklar uyumuş. Uyudu uyudu onlar. Seslenme onlara. Tamam onlar bundan sonra burada dursun ya hayvan. Orada çok sıkılıyor resmen. Tamam. Hangi ışık açık ya? Bir yerden ışık geliyor. Ben bir ışıklara bakayım. Allah Allah ya, bu da açık değil. Ne oldu efendim? Bir yerden ışık geliyor gibi. Gelmiyordur gelmiyordur. Siz gidin yani, gelmiyordur. Peki peki. Allah Allah. Bu ne böyle? Kameralarda durdu. Kamera niye çalışıyor ya? Gomun kamera çalışıyor. Tamam ben şimdi kapatırım. Allah tamam.